Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Alper arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tek bloğa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda bugün Sakar var. Hoş geldin Sakar.
Hoş buldum.
Arkadaşlar bu arada sizler de videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tek blok serisi devam ediyor. Bundan önce ben bir tane video çektim. Evet, o videoda sesimiz çıkmamış. O yüzden arkadaşlar ben de videoyu tekrar çekme kararı aldım.
<laughs>
<laughs> Sakar'ın üstünde bakın arkadaşlar, 422 blok yazıyor. Burada kaç tane creeper çıktı, patladı böyle. Etrafı paramparça etti arkadaşlar. O yüzden umarım tekrardan öyle bir şey olmaz diye umuyorum. Sakar sen çok kazdın, bana kazma ver birazcık, sen kaz. Şey yap, etrafı sen biraz düzenle. Allah, konuşamadım. Sakar bu arada şey yapacağız bak.
Tamam.
Huş ağacı odunu var ya. Huş ağacı odununu sen büyüt kanka. Gerçi o nasıl büyüyecek bilmiyorum ama o büyüsün arkadaşlar.
He.
Adayı bundan büyütme kararı aldık biz. Çünkü arkadaşlar en çok bloğumuz ondan vardı. Adayı tahtadan büyüteceğiz. Daha sonra ev ve o yüzden arkadaşlar Sakar buradaki adamızı görmüş olduğunuz gibi bunlardan büyütecek, değil mi Sakar Bey?
Evet evet.
Ben de o sıra ne yapayım? Sakar bana tahta, ulan taş kazma ver dedik. Tam kıracak, tam böyle kırılmaya yakın vermişsin Sakar. Olmaz böyle ha. Aha dur, kürek yapmam lazım.
<laughs>
Gerçi kürek taşımız var mı?
Niye?
Andezit var. Kırık taştan aldım birazcık şöyle. Buradan çubuk yapalım arkadaşlar. Sakar chest'te çubuk var mıydı kanka, bakalım. Aa, burada varmış.
Vallahi bilmiyorum, ben şu an büyümesini bekliyorum.
Tamam, sen onu büyüte dur. Sakar bu arada sana bir sorum var.
Sor.
Arkadaşlar Sakar'ın da kanalında yeni bir tane video var. Sakar'ı da izlemeyi unutmayın. İsteyenler gidip Sakar'ın kanalındaki videoyu da inceleyebilirler.
Evet.
Sakar da güzel videolar çekiyor. Sakar'ı sevenler bir gidip baksın derim abi. Şuradan şöyle kıralım. Kır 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 kır.
Evet arkadaşlar. Kardeş kanallarda var.
Kardeş kanalı var burada. Sakar Bebek bilmeyenler Sakar Bebek yazın. 10 sandık kömür çıktı. Oo, mantar çıktı Sakar. Mantar ağacı da ekebiliriz ha.
Güzel güzel. O mantar ama şeyde ekiliyor. Bir tane blok.
Aynen, değişik bir tane blok var, ondan ekiliyor. Onu buluruz inşallah. Buradan ben demir kırmaya devam edeyim arkadaşlar. Odun da çıkıyor. Hop, granit çıkıyor. Bir tane daha odun. Aa, Sakar çıktı lan.
Ha çıktı.
O topraktan çıktı. Sakar ne kadar.
Ama aynı değil.
Aa, harbiden ama normal toprağa dönüştü ya. O toprak değilmiş arkadaşlar. Sakar sana bir sorum var.
Sor.
Aha bu ne? Ha, granitmiş. Sakar sana sorum şu. Möntürüneği var ya şurada.
He. He.
Ondan nasıl yemek elde edebiliriz biliyor musun?
Nasıl?
Nasıl elde edebiliriz? Kase yapacaksınız arkadaşlar. Kase yapımı da sizlere göstereyim. 3 tane odunu, hatta şöyle göstereyim, yapmayacağım ama çünkü ben yaptım.
Aa.
Şöyle yaparak arkadaşlar kase yapıyorsunuz. Bende kase var. Kaseyle de eğer bu möntür ineğine böyle sağ tıklarsanız mantar güveç elde ediyorsunuz. Bunu da oyunda yiyebiliyorsunuz. Açlığınızı geçirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan aha bende taş da bitti.
Abi şey al, abi şey.
Sakar bu ağaçlar niye büyümüyor ya?
Al al.
<gasps> Demirinden yapmış. Kral be kral, demir kırılmaz ha. Gerçi bu da kırılıyor da. Al ben sana taşını atayım.
Evet.
Hop, kırmaya devam arkadaşlar. Bakalım şansımıza neler çıkacak. Az önce Sakar'a bir creeper çıktı arkadaşlar. Hatta iki tane creeper çıktı.
<laughs>
Burası bayağı bir mahvoldu.
Arkadaşlar belki oraya koyarsa montajcı değil mi?
Yani eğer orayı unutmazsak arkadaşlar Sakar belki montajda koyabilir oraya. Kırmaya devam ediyoruz.
Evet.
Kır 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 kır. Sakar hep odun çıkıyor. <gasps> Allah, zombi çıktı.
Allah!
Dur dur dur. Kaskı var. Dur, kaskı var. Belki kaskını alırız, dur. Aha, çıktı mı? Aga be, çıkmadı. Şansa bak.
Aga be.
Sakar.
Nom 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 he.
Okullar açtı. Neler düşünüyorsun?
İngilizceyi sevmiyorum.
İngilizce.
Kendim yapacağım.
Sakar, what is your name?
What is your name? Ha.
İngilizceyi biliyor musun?
Yok.
Peki Sakar, sana bir sorum daha var. Allah Allah, bir tane daha zombi.
He.
Küçükken kaç yaşındaydın?
Ben mi? Ben hala küçüğüm.
<laughs> Sen soruyu cevaplasana. Küçükken kaç yaşındaydın? Allah, gök gürüldü. Arkadaşlar bu arada ben koyunlardan yün almak için makas da yaptım.
2.
Demir çıkmış, onları ısıttık filan. O yüzden bu koyunların böyle yünlerini kırptım ve şurada bir tane yatak var. Sakar'ın yatağı. Sakar, sende yün var mı hiç? Ha bak, burada bir tane var. Şu koyun büyürse kanka onun yününü alıver, tamam mı?
Tamam 2 2.
Allah, sandalye oturmaktan var arkadaşlar. Anladınız, çok kötü ağrıyor şu anda. Daha oyuncu koltuğunu buraya getiremedik. Aha, deri çıktı Sakar, iki tane. İyi iyi, inek kesmeye gerek kalmadı.
Bana para ver.
Bana para ver. Sana para ne vereyim ya?
Para para para.
Sakar, sana bir sorum daha var.
He.
Büyüdüğünde kaç yaşında olacaksın?
4. 2.
Sen bu sorular niye cevaplayamıyorsun ya? Arkadaşlar bu arada yorumlara yazmanızı istiyorum.
<laughs>
Küçükken kaç yaşındaydınız? Yorumlara yazın bakalım. <gasps> Hayır, patlamasın Sakar. Ya niye geri çıkmadın Sakar? Al işte. Al işte, biz adayı büyütelim.
Abi senin yanında patladı, benim değil.
Ya demek oluyor ki buraya biz köm şey filan koymayacağız. Fırın filan, chest filan koymayacağız Sakar. Al şu itemlerin hepsini ben sana atayım. Sen güzelce bir sandık yap şimdi bize. Bu itemlerin hepsini buraya güzel bir hale getir ya. Ben de gideyim birazcık daha kırayım arkadaşlar. Bakalım bahtımıza ne çıkarsa. Şu demir filan çıksa güzel olur. Sakar, elmas çıkıyor mu bundan?
Koy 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 koy.
Aa, huş odunu çıktı.
Elmas 3. seviye. 3. seviyede.
Üçüncü seviyede. Bu arada arkadaşlar Sakar tek bloğu biliyor. Çünkü daha önce çekmiş.
Bitirdim.
Bitirdi mi tek bloğu sen?
Evet.
Abim ön niye daha çıktı lan? Bir sürü ineğimiz oldu ha.
Öldüreceğim.
Güzel. İnekleri severim. Aa, bal kabağı çıktı. Sakar, bal kabağı çıktı.
Abi öldürdüm.
Aha, toprak çıktı. Hop.
Abi al öldürdüm yek.
Hayır, niye öldürdün ineği?
Abi level atladık.
Allah. Aa, kemik tozu çıktı. Vallahi kemik tozu çıktı. Sakar, ağaçları büyütüyorum, ağaçları büyütüyorum, ağaçları büyütüyorum.
Level atladık, level atladık, level atladık, level atladık.
Level up. Şunları büyüt. Sakar, 4 tane bastım, bir tane çıktı. Hadi git sen büyütmeye devam et.
Bak bak bak.
Aa, 18 saniye bekle diyor. Bakalım 18 saniye sonra ne olacak?
Level level.
Sen şu ağaçları kırdın mı, huş ağacı odunlarını? Burayı büyütmemişsin ha.
Onları büyüttüm, büyüttüm onları ben.
Adayı büyütmemişsin ama.
Bunları böyle yapacağız.
Bende para yok.
Ben sana dedim ki ağaçları kır dedim. Aha dur dur dur, bir şey geldi, bir şey geldi, bir şey geldi. Ne bu? Dur bakayım ne çıkacak. Hep toprak çıkıyor. Aa full. O kar çıkıyor.
Ay gelecek gelecek bekle.
Kar çıkıyor. Kar çıkıyor. Sakar ben bu karın hilesini biliyorum ha, göstereyim mi sana? Arkadaşlar kış geldiği için adayı şimdi sizlere bakın bakın ne. O ne lan? Yakma onu, yakma dur. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Eskiden biz bunu Skyblock'ta yapıyorduk. Bakayım inşallah hala duruyordur abi. Çok güzel bir şey biliyorum Sakar, bekle. Şunu da alayım arkadaşlar şuradan. Artık adayı
Sınırsız kartopunu mu diyorsun?
sınırsız kar topu yapacağız arkadaşlar. Sınırsız kar topu da bir bakalım ne olacak. Adayı neden yapacağız?
Karda yapacağız.
Adayı kardan yapacağız. Sakar sana bir espri yapayım mı?
Yap.
Çok soğuk bir espri ama. Kardan adam olur, senden adam olur. <laughs> Bu ne?
Ben aşağı atlıyorum.
Bu ne? <laughs> Yok yok tamam yok yok. Bunu arkadaşlar, bunu illa herkes birbirine bir defa da olsun yapmıştır.
Ben aşağı atlıyorum.
Aslında iyi bir şaka değil ama yine de gülmek için yaptık. Aşağı niye atladın? İtemler vardı sende. Ne oldu itemleri?
Ya ben senden chest'e koydum. Chest'e koydum.
Ha iyi bari. Ya Sakar var ya bazen kalbime indiriyorsun gerçekten ha. Şuradan arkadaşlar çık bakayım bir.
<laughs>
Şurayı şöyle yapalım arkadaşlar. Böyle böyle böyle. Şuradan huş basamağını alacağız. Şurayı yapacağım ya. Sakar şu koyunu çek kanka. Koyunu çek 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 çek.
Koyunu öldürüyorum.
Bunları da çek abi. Şuradan arkadaşlar şöyle şöyle şöyle. Bak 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 üstüne çıkıyor. Ya üstüne çıkma. İn işte aşağıya. Bunun ismi neydi Sakar? Gıllik koyun. Lan vurma koyuna. Heh tamam indi. <laughs> Sakar taktiği.
Vurdum vurdum.
Sakar taktiği bile demek ki. Şunu kıralım. Bu arada arkadaşlar bu Skyblock'un çok eskiden biz bunu serverlerde yapardık. Şu an anılarım depreşti. Aga be. Aga aga aga. Yak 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 yak. Şuradan karları şöyle koyalım. Bir de bunun üstüne arkadaşlar bal kabağını koyacağız. Yeni yamayla birlikte buna bir de makas yap. Allah bu ne lan? <laughs> Bu nasıl kardan adam?
Dur dur.
Böyle kardan adam mı olur?
Dur, abi güneş geliyor, güneş geliyor.
Bunu arkadaşlar. Aa bir de güneş geliyor. Aynen bir de arkadaşlar erimesin diye buna bir şey yapacağız. Şuradan ben çıkayım. Bir de bunun üzerine şöyle yapacağız. Şöyle şöyle yapacağız. Şunu koyarsak hop. Sakar makas nerede? İnekçik aşağı iner misin lütfen?
Bende değil.
Makas sandıkta olacak. Ben en son sandığa koymuştum. Makas yapmıştım geçen bölüm. Heh tamamdır. Arkadaşlar buna sağ tıklayacağız ve bakın kardan adamımız çıktı abi. Yalnız bunun olduğu yer niye? Sakar bunun olduğu yer kar değil. Allah Allah.
Kar ver lan.
Kar ver la tırrek. <laughs> Arkadaşlar Sakar kar değil bunun olduğu yer.
Kar ver lan.
Hani bu kardan adamın yürüdüğü yer hep kar oluyordu.
Al lan.
Sakar niye öldürdün? Lan bal kabağımız yok başka.
Vermiyor.
Ya niye öldürdün ya? Ne güzel kardan yapacaktık ya. Allah'ım yarabbim ya.
Ama vermiyor, vermiyor, vermiyor Vermiyor.
Ulan Sakar, bir sürü de item kaldı üstümüzde. Neyse sen bir oyundan çık da hadi ben uyuyayım.
<laughs>
Sabah olsun bir. Taktik arkadaşlar, Minecraft'ta arkadaşınızı oyundan çıkarıp siz uyursanız oyuna tekrar girdiğinde gündüz oluyor. Sakar oyundan çık.
He?
Git git oyundan git. Hop.
Dur dua yapalım, dua yapalım. Aa, çok iyi.
Çık hadi, çık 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 hadi çık. <gasps> Aa, itemleri geldi Sakar'ın. İtem varmış üstünde. Arkadaşlar Sakar oyundan ayrıldı. Ben tekrar oyuna gireceğim ve şimdi ne olacak biliyor musunuz? Tekrardan gündüz olacak. 3 2 1. Aha da gündüz oldu. Sakar geri gel kanka.
Geliyorum, geliyorum.
Sakar geri gel. Beni tek bırakma burada. Ya bu bölümde istediğimizi yapamadık ama arkadaşlar bu karlı adam olayını ben video dışında bir deneyeceğim.
<laughs>
Umarım oluyordur. Sakar, videonun sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Neler düşünüyorsun?
Para istiyorum.
Sakar senin... Tövbe tövbe. <laughs> Sakar'ın bazen esprileri arkadaşlar beni benden alıyor.
Abi seni trollemeyi çok seviyorum ha.
Beni benden alırsan seni sana bırakmam. <laughs> Ne? Ne Sakar, anlamadım.
Seni trollemeyi çok seviyorum.
Ben trollemeyi çok mu seviyorsun? Çok komiksin ha gerçekten, vallahi billahi. <laughs>
He.
Bu telefon çalan yeri şu an kesersin burayı, tamam mı? Unutma burayı.
Ha.
Şurayı kırmaya devam edelim. Sakar o zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Video hoşunuza gittiyse video like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kurt geldi, koyunu yedi lan. Ana, video sonunda olan şeye bak.
Hey.
Ya biz ondan yün alacaktık.
Senin kafana vurun.
Hayır, öldürme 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 <laughs> Sakar. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.
Didn't even get to cross.